Ee, diğerine bakalım hemen Bursa'ya. Birinci kaptan elli mililitre su buharlaştırma. Su ekledim, su çıkarttım. Çözünen maddenin mol sayısı değişecek mi? Hayır. O yüzden başlangıçtaki çinkonun mol sayısı hala kaç mol? sıfır sıfır bir mol. Ee, son durumda da mol sayısı değişmeyecek. M son diyelim hatta. E, sıfır sıfır bir mol olacak. yüz mililitre vardı. ellisini götürdüm, uzaklaştırdım. Burada elli mililitre kaldı. Yani sıfır sıfır beş litre yapar bu. E, buradan da böldüğünüzde yine kaç gelecektir? sıfır iki molar gelecektir. E, dolayısıyla bakın yine derişimler eşitlenmiş oldu. O zaman pil gerilimi oluşmayacak. Yani sıfır olacaktır. E, Ceyhan'a bakalım hemen. Birinci kaba sıfır üç mol yüz mililitre çinko nitrat sulu çözeltisinden ekleme. Hemen şu eklenenin mol sayısını bulalım. Başlangıçtaki çinko iyonlarının mol sayısını sıfır bir mol şeklinde bulmuştuk. Başlangıçta sıfır sıfır bir mol çinko iyonu var elimde. Ee, daha sonra şunun mol sayısını bulalım. Ee, sıfır üç çarpı sıfır bir litre yapar şurası. sıfır sıfır üç mol olacaktır. sıfır sıfır bir mol vardı. sıfır sıfır üç mol de ekledim. E, toplam mol sayım o zaman ne yaptı? sıfır dört mol yaptı. Şimdi son derişimi bulalım. sıfır sıfır dört mol var elimde. Peki e, yüz mililitre vardı. yüz mililitre daha ekledim. Toplam çözelti hacmim iki yüz mililitre, yani sıfır iki litre yaptı. Buradan da kaç molar gelecektir arkadaşlar? sıfır iki molar gelecektir. O yüzden bakın bu da oldu. Yani derişimler yine eşitlenmiş oldu. Bunu da doğru kabul edebiliyorum. Şeklimiz yan tarafta dursun. Ee, diğer sayfadan, diğer öncüllerden devam edelim. Denizli'ye bakıyorum şurada arkadaşlar. İkinci kaba iki yüz mililitre su ekleme demiş. Şimdi su eklediğimde çözünen maddenin mol sayısı değişmez. O yüzden başlangıçtaki mol sayısını bulalım. Ortamda yine çinko artı iki iyonları var. E, molaritesi sıfır iki, e, hacmi ise iki yüz mililitre, yani sıfır iki litre. O yüzden başlangıçtaki mol sayımız sıfır sıfır dört mol. Su ekledim, su çıkarttım. Çözünen madde miktarı değişmeyecektir. E, o yüzden mol sayım sabit yine. E, peki son derişimine bakacak olursak iki yüz mililitre su ekliyorum. Molarite son dersek mol sayısı neydi? sıfır sıfır dört mol. iki yüz mililitre su vardı. iki yüz mililitre daha ekledim. dört yüz mililitre yani sıfır dört litre yaptı. Buradan ne gelecektir? sıfır bir molar. Bakın bu ikinci kabın derişimi. E, ikinci kabın derişimi sıfır bir. Birinci kabın derişimi de sıfır bir olduğunda derişimler eşitlendiği için pil gerilimi oluşmayacak. Dolayısıyla sıfır olacaktır. O zaman Denizli de doğru. E, diğerine bakalım ama. Edirne'ye bakalım. İkinci kaba sıfır sıfır iki mol sodyum sülfür katısı ekleme. İkinci kapta çinko artı iki iyonları var sıfır iki molarlık. Üzerine sodyum sülfür eklediğimde bakın e, eklediğim sülfürle ortamdaki çinkolar az çözünen çinko sülfür katısını oluşturuyormuş. Yani bir çökelme olacak. Çökelme tepkimesini yazdım. Peki ortamdaki çinkoların mol sayısı neydi başlangıçta? Tek başınayken sıfır sıfır dört moldü şurası. Peki eklediğim e, sodyum sülfürdeki sülfürlerin mol sayısına gelecektir. Şurada iyonlaşma tepkimesini yazarsak şu şekilde. Bakın e, şu sıfır iki mol ise bir de yine şurası da ne olacaktır? sıfır sıfır iki mol olacaktır. O yüzden şurası sıfır sıfır iki mol. Bakın bire bir ama elimdeki değerler ikiye bir oranında. Biri bitecek, biri artacak. Şurası sıfır sıfır iki mol. bir de sıfır iki ise sıfır sıfır iki mol. Şu bitti. Şundan sıfır sıfır iki mol arttı. Son durumda çözeltideki çinko iyonlarının derişimi önemli. Ona bakıyorum. Ee, en son dersem çinkolar için sıfır sıfır iki mol. Hacmi değiştirmedik. iki yüz mililitre yani sıfır iki litre. Buradan da sıfır bir molar gelecektir. Yani bu da e, işlemi sıfır yapar. O yüzden şunu da doğru kabul ediyorum. İkinci kaba sıfır sıfır beş molar dört yüz mililitre çinko nitrat sulu çözeltisinden ekleme demiş. Şimdi başlangıçtaki çinkoların ikinci kaptaki çinkoların mol sayısı e, sıfır sıfır dört moldü. Eklediğim çinkoların mol sayısını bulalım arkadaşlar. sıfır sıfır beş çarpı dört yüz mililitre sıfır dört litreden eklenen mol sayısı ne olacaktır? sıfır sıfır iki mol mu? Yani şurada toplam çinkonun mol sayısı ne yaptı bakın. sıfır sıfır altı mol yaptı.
Son durumdaki çinkoların derişimini bulursam sıfır sıfır altı mol bölüm iki yüz mililitre elimde vardı. dört yüz mililitre daha ekledim. altı yüz mililitre yaptı. Yani sıfır altı litre yaptı. Buradan da sıfır bir molar yaptı. Bakın birinci kaptaki çözeltinin derişimi de sıfır bir molardı. İkinci kaptaki derişim de sıfır bir molar yaptım. Dolayısıyla derişimleri eşitlediğim için pil potansiyeli oluşmayacaktır. Pil gerilimi sıfır çıkacaktır. O yüzden bakın F şıkkını da doğru kabul ediyorum. Bu da doğru çıktı. Yani bu tarz sorularda sayısal işlem yapmanız istenirse bu şekilde yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. E, derişimler eşitlenirse pil gerilimi oluşmayacaktır derişim pillerinde, çünkü her şeyleri aynı ve o pil çalışmayacaktır. Bu soru için birinci çözeltinin derişimini iki katına çıkartmak, ikinci çözeltinin ikinci kabın derişiminin yarıya indirilmesi e, derişimlerin eşitlenmesine neden olacaktı. Ve bu örneklerle de bu şekilde yorum yaptık. Bu arada burada not bilgisi şeklinde bir bilgi vermiş. E, işte su eklediğimde, su çıkarttığımda çözünen maddenin mol sayısı değişmediği için ilk durumdaki mol sayısı ile son durumdaki mol sayısı birbirine eşit. E, çözelti eklediğimde toplam çözeltinin mol sayısı eklediğim çözeltilerin mol sayıları toplamına eşit olmuş oluyor. E, mol sayısı yerine de M çarpı V yazdığımız için çözeltiler konusunda bunu e, söylediğimiz için daha detaylı anlatmadım ama bu şekilde yorumluyorduk.